Buna inanamayacaksın Amal. Diyor ki Allah katında bütün insanlar eşit yaratılmıştır.
Mutlaka beni de ona götürmelisin. Ha?
Muhammed'in anlattıklarını tehlikeli bulacağını biliyordum.
Tabii ki tehlikeli. Hemen durdurulmalı.
Muhammed'i durduramazsınız.
Ne dedin?
Ha?
Bilal, geri gel. Kırbaçlanacaksın.
Bedenimi kırbaçlayabilirler ama ruhumu asla.
İyi, tamam. O halde ruhunu orada bırak ve bedenini hemen buraya getir.
Sen Muhammed hakkında ne biliyorsun?
Peygamber olduğunu biliyorum.
Peygamber mi? Gördün mü? Salgın hastalık gibi yayılıyor.
Bu yüzden ilahlar seni cezalandıracak Bilal.
Muhammed diyor ki tapmakta olduğunuz putlar acizdir.
Ha?
Aciz mi? Demek aciz, öyle mi? Bir köle ilahlarımızın aciz olduğunu söyleyebiliyor. Şimdi hepiniz bana cevap verin. Muhammed'in anlattıkları gerçekten zararsız mı?
Yeğenimiz bizim aleyhimize dersler mi veriyor Ebu Talip?
Fakat biz de gücü her şeye yeten bir Allah'a inanıyoruz.
Doğru. Ama diğerlerinin değersiz olduğunu söylemiyoruz.
Bunun ne zararı olabilir ki? Onu dinleyenler sadece yoksullar ve güçsüzler.
Hepsi değil. Gördünüz mü? Onlara katılanların içinde Ebu Bekir de var. Ha, evet. Muhammed'in güçlü dostu da onun için bizleri terk etti.
O sadece bir kişi.
Yok. O söndürülmesi gereken bir ateşin parlayan ilk kıvılcımı.
Evet.
Eğer Muhammed'in anlattıkları kabul görüp ilahlarımız ortadan kaldırılırsa bundan sonra hac diye bir şey olmaz. Ve eğer hac diye bir şey olmazsa bizim de sonumuz gelmiş demektir.
Allah'ın elçisi tehlike uyarısını herkese haber vermemi istedi.
Ne? Mekke'ye mi saldırdılar?
Bilmiyorum. Hadi çabuk olun. Sümeyye, Kabe'ye gidiyoruz. Acele et.
Yasir hadi çabuk.
Neler oluyor?
Ben de bilmiyorum.
İşte orada.
Hop, hadi bakalım.
Allah'ın elçisini görüyor musun Hüda? İşte orada.
Konuşma yapacak.
Sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ey Mekke halkı! Eğer size şu tepenin arkasında bir ordu olduğunu ve bizi işgale geldiklerini söylesem bana inanır mıydınız?
Senin söylediğin her şeye inanırız ya Muhammed.
Sen hep doğruyu söyledin.
Sonra şöyle devam etti. Ey Mekke halkı! Öğüdüme kulak verin. Putlarınızı terk edin ve tek ilah olan Allah'a iman edin. Kendinizi cehennem ateşinden kurtarın. Çünkü ben sizi Allah'ın gazabından koruyamam. Ben yalnızca düşmanın geldiğini görüp halkını uyarmak için geriye dönen ve yaklaşan tehlikeyi haber veren biri gibiyim.
Yeğenimiz bizi aptal yerine koyuyor. Durdur onu Ebu Talip. Lanet olsun sana Muhammed. Bizi bunun için mi topladın?
Mucize. Harika değil mi?
Bu adama inanıyor musun sen?
Ah evet. Her kelimesine.
Ah! Tepeden ayrılıyor. Hadi gidip yanına katılalım.
Mekke'ye ihanet etmeye nasıl cüret edersiniz?
İlahlarımız size yetmedi mi?
Seni koruyacağız Allah'ın elçisi.
Bu ne cesaret! İlahlara nasıl hakaret edersin?
Mi?
Kol kola girin. Peygambere zarar vermesinler.
Birbirinizden ayrılmayın. Aranızdan girmelerine izin vermeyin.
Bunu yapamazsın Bilal.
Eğer Allah'ın elçisi artık tebliğini gizlice yapmıyorsa, benim de onu gizlice izlememe gerek yok.
Bu da ne böyle?
<laughs> Yo, sakın bir şey söyleme. Demek kölem bir Müslüman olmuş, öyle mi? <laughs>
Bedenime sahip olabilirsin ama ruhuma asla...
Dur tahmin edeyim. Ruhunun özgür olduğunu sanıyorsun. <laughs>
Hayır. Aslında benim ruhum da bir köle. Ama sana değil. Allah'a.
İşte bunda yanılıyorsun Bilal. Ruhun da bana ait. Sahip olduğun her şey bana ait. Hatta düşündüğün her şey. Anladın mı? Şimdi söyle. Muhammed'in o sözlerini inkar et ve ruhunun bana ait olduğunu söyle.
Hadi söyle Bilal, söylesene.
Allah birdir. Ve Muhammed onun peygamberidir.
Bakalım kırbacı yiyince ne söyleyeceksin? Yürü!
Onu hak etti. Evet, hak etti.
Muhammed'in sözlerini inkar et!
Olamaz Bilal.
Allah birdir. Allah birdir.
Eğer ruhunun benim kölem olduğunu söylersen, işte o zaman taşı çekerim. Söyle hadi.
Allah birdir.
Söyle dedim.
Ümeyye, ben buraya Ebu Bekir adına geldim. Bu adamı senden satın almak istiyor. Bana fiyatını söyle.
Pekala. Tam 10 altın isterim. Çok kazançlı çıktığını sanıyorsun değil mi? <laughs> Dönünce Ebu Bekir'e de ki bu değersiz yaratığı 3 altına bile zor satardım. <laughs>
Oysa o 100 altın bile ödemeye hazırdı.